Tevil ettirir. Ve aynı rıza an külli aybin kelile sırrıyla nefsine nazar rıza ile baktığı için aybını görmez. Aybını görmediği için itiraf etmez, istiğfar etmez, istiaze etmez. Şimdi bu durumlarda mesela biz anlatmıyoruz kimdi, kim değildi falan, öyle işte orta bir usulü konuşuyoruz. Kişilerden bahsetmiyoruz. Hakikatte doğru değildir. Şeriatça ben de şu anda hata işliyorum. Falanca böyle hareket etmek gerekiyor diye diyebilirdi, demeliydim. Kibarlık yapıyoruz. Niye? Şeriatça milli zarar veren kişinin bu zararını ortaya koyacaksınız, dinlenmeyin. Bu adam dinlenmez diyeceksiniz diye şeriatın hükmüdür bu.
Şeriat çamına söylenmez.
Evet. Fakat maalesef ki siz kişileri belirtmediğin, anlatmadığın ve usulü konuştuğun halde de deme derler. Yani münafıklar at oylasınlar. Millet ikaz olmasın. İslam bitsin.
Kitaba göre
Nasihat ediyor sana şimdi o. Güya bazılarında anlatıyor safları. Hakikaten deme ya, ne istiyorsun ondan falan. Peki deme de niye asr-ı saadette bu kadar büyük imamlar, bilhassa münekkit, muhaddisler, hayır demişler, sıka değil, mevsuk değil, sağlam değil. Onun sözü dinlenmez. Adıyla, namıyla demişler. Niye? Niye demişler? Bu zatlar gıybet yapar mı? Halk, evvela din korunacak, halk korunacak, ya hakikat korunacak. Kişinin keyfine mi? Ama işte böyle işte derler. Der ki işte yok demeyeceğiz. Ama şey, o bu Risale-i Nur'da yoktur. Nerede yoktur acaba? Ne yapacaksın? İmtihan dünyasıdır. Ben zaten şey yapmıyorum. Sana da aldın sen bir tane daha bugün değil mi şeyde? Yani halk tenkit etse de, takdir etse de boş geç.
çok güzel şey yapan baş.
O kadar. Evet.